Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, Slow Gaming'e hoş geldiniz. Ben Enes. 1.7.10 Modlu Survival'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi iyi baltamız var. Şimdi şu ağaçları buraya dikmiştik en son. Bunu böyle yan yana dikince hiçbir şey olmuyor yani. Şu büyümemiş. Birbirine hiç girse de yani bozulmuyor şeyi. Şimdi bunun avantajı var. Anam ne oldu lan? Ya bir dakika. Ha, bunu fırlatabiliyorduk değil mi? <laughs> Çok güzel, baksana yere koyunca. Dur şöyle. Oha, süper yapmışlar. Yeni bir şey keşfettik. Bunun yararı var böyle yan yana dikmenin, göstereyim. Dur şuradan şöyle kırınca hepsi düşüyor böyle. Ha, fail oldu, bir dakika. Ha, fail. Kırınca hepsi düşmesi lazımdı ha. Gördüğünüz gibi hepsi düştü. Böyle avantajı var ve kırıldı. Hemen gidelim yenisini yapalım. Bu arada diamond ağaçlarını büyütmüştüm. Ben kendime diamond set yaptım. Diamond'ımız artmış. Çubuk var mı? Var. Bir tane balta yapacağım. Balta niye olmuyor lan? Lan baltar yazdık, dur. Evet, bunu yaptım ben de zaten daha yeni. Ha lan, Tree Station'da yapıyoruz. Dur, şurada yapmamız lazım. Tamamdır. Şunu koy. <clears throat> Tamam. 5 tane iron, 5 tane diamond sapling'imiz var. Gidelim. Ama burada da biraz şeyler var. Ha, tamam. 7 tane diamond. Of, yanlış yaptık. Şöyle. Ha, tamam. Bunlar büyür şimdi. Bunları çevirelim bakalım ne kadar olacak. Tree Station'da çevireceğiz böyle. Bunlar tamam. Bunları da böyle çevirelim. Tamamdır. Şuraya koyalım. Bizim transformer nerede? Oo, transformer.
Ha, yok. Niye? Şimdi arkadaşlar ben şunu da bir koyayım da. Yeni modlar yükledim. Şu an 90 tane mod var. 90. Ve iyi, 137 FPS, 144 FPS falan alıyorum. 90 tane mod var. Hexxit'ten çok daha fazla ve bilgisayarım kasmıyor. Ben bunu görünce bayağı bir sevindim. Çünkü hani kasar diye düşünmüştüm. Hexxit'te kasıyorsa yani bunlar bir hayli kasar. Böyle yaptığınızda şunu sileyim. 25 tane şey var. Çok değişik şeyler var. Bakacağız bunlara şimdi. Evet, dediğim gibi işte. Ondan önce işte denemiştim modları falan. Böyle bazı modlarla ilgili bazı şeyler gitmiş mesela. Modu açtığımda, Minecraft açtığımda bu yoktu. Bunu Game Mode'dan aldım çünkü silinmiş. Biraz kurcaladım falan. Şey almayı unutmuşum. Hemen bir tane şey alayım. Game Mode 1. Trans. Şundan yapmış mıydık ya? Bir şey olmaz bundan da. Tamam. Şimdi şurada çevireceğiz onları. Şunu koy. İyi, çok iyi, 21 tane diamond'ımız var. Artık demir yapmayayım ya. Vallahi onlar son olsun. Bir daha demir yapmayacağım. Siz şöyle. Artık yani diamond varken demire ne gerek var? Heh, şöyle tamam, yatalım. Her şeyimizi diamond'dan yaparız. Tamamdır. Geçen bölüm şey yapmıştık. Şurayı. Lan Enderman. Bunu yapmıştık. Bunlar da yavaş yavaş büyüyor. Hatta şunlar büyümüş. İyi, bunlar büyüsün. Ekmeğimiz de var. Şunları yapmıştık. Bunlar da büyüyor. Bunu rastgele koydum. Ya rastgele değil de böyle yani bir işimize yaramayacak bunlar. Bunu öylesine diktim. Belki lazım olur. Şunu da at. Evet, taş bölümüne gelmiş bu. Şurada kömürler var. Ops, düştük. Bir dakika, şöyle olmuyor, tamam. Heh. Bunun altında bayağı bir maden vardır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı inmiş. Bayağı değil de inmiş yani sonuçta. Şuna bakalım. Oo, bunların suyu bitmiş. Dur dur. Bu arada ya yeşil olmuş. Bunları da böyle durdurmazsanız kırmızı olunca şey oluyor. Patlıyor. Ve kuari falan gider. Sonra o kadar malzemeyi yani sizin bir yerinize şey olur yani o kadar malzeme. Yeniden yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden yeşil olunca durdurun. Ben şöyle kova yapayım. Hemen şöyle. Lan hep de yanlış yapıyorum, dur bir.
Ya bir dur, ha şöyle. Bir dakika lan, buna niye su gelmemiş? Ha, soğudu şimdi, evet. Yeşildi. Bir dakika lan, şunu koy. Yeşildi. Şimdi mavi oldu gördüğünüz gibi. Yani suyla soğudu o. Şimdi az daha koy. Bir dakika. Niye dolmuyor? 44 derece falan diyor. Bir dakika, şunu şöyle yap. Ha. Abi bunun şey olması lazım. Koy. O zaman bu biraz soğusun, buna koyarız suyu. Bu bölüm ne yapacağımızı bilmiyorum yani, rastgele girdim. Bir şeyler buluruz. Hemen bakayım daha kaç dakika olmuş lan. Bir dakika, 2 dakika mı ne? Öyle gösteriyor da yanlıştır. Büyük bir ihtimal yanlış. Neyse boş ver. Ev eşyaları yapalım, bir de çok yeni şeyler var böyle. Şunlardan yapacağız. Falan filan. Bunlar ne lan? Altın fener. Ay bunlar ne böyle? Bu nasıl yapılıyor? Işık taşı falan. Abi adamlar yapmış ya. Vallahi adamlar yapmış. Helal olsun. Vallahi. Animasyona bak, çok süper. Vallahi yapmışlar yani, 90 tane mod ne demek ya. Bu arada modları kendim topladım. Modu yapanlara söylüyorum böyle, helal olsun falan. Biz şu ev eşyalarından başlayalım. Nerede onlar? Heh. Meşe kitaplık falan. Tamam, basitmiş zaten yapımı. Yani ev, kocaman ev yaptık, bomboş duruyor içi, şuna bak yani. Bir sürü chest falan yaptık, daha dolmadı. Şuralara buralara falan önce bir şey alayım. İnsan. Bize şimdi odun lazım, odun. Tamam, şunlardan da al. Şöyle gel. Şimdi bu ekside yaptığımız şeylere benziyor hatta onlar bu. Şimdi yün lazım, bir de yün. Yani siyah yün var mesela. Yani 5 tane de burada var. Şunlardan da yün yaparız biraz. Şöyle. Tamam, bayağı yaptık. Şimdi öncelikle şunu yapacağım ben. Önce stick lazım tabi. Şunu şöyle stick yapalım. Bu ne lan? Basınç plakası mı? Bir dakika abi, şundan şöyle yapalım. Bundan da böyle yapalım. Tamam. Şimdi yün. Bundan.
Şundan ve bundan. Heh, oldu. Süper. Bu ne abi? Bu ne işe yarıyor? Şöyle koy. He, sandalye lan bu. Ha, ne güzel yapmışlar lan vallahi billahi. Ve bunun kral şeyi var, böyle göstereyim onu. Hani krallar oturuyor ya oraya. Tamam, onu yaptık. Bunu geç, bunu yapacağız. Tüy ve meşale lazım. Meşalemiz var. Şurada tüy vardı. Onu da alalım. Ev eşyaları yapacağız. Evet. Bayağı güzel yani. Şimdi şunları şöyle, bunu böyle, meşale, tüy. Tüy tüy, tamam. Bu da çalışma masası mı? Aynen. Bir dakika lan. Skin gözüküyor, tamam. Bu da böyle bir şey. Bunun neyi çözemedim ben. Ahşap sıra. Türkçe isimleri de varmış bunun. Tamam. Güzel. Adamlar iyi yapmış yalnız ha. Rafa gerek var mı ya? Yapalım, ne olur ne olmaz. Hatta şöyle 3 tane yapacağım. Tabi yeterse. Ha, yetmedi. Tamam, sorun değil. Rafı da şöyle yukarıya koyalım. Nereye koyacağız, değil mi? Ha, şöyle dursun. Hatta bundan bayağı yapmak lazım. Odunumuz bayağı var zaten. Şunları hemen çevirelim. Odun çok ya. Baksana. Hemen şunlardan şöyle. Tamam. Raf neredeydi o raf? Burada. 34 tane fazla olur. Ama olsun, şöyle tamam. Yeter bu kadar, 16. Şöyle dursun. Raf dediğin böyle olur yani. Tamam, tam da yetti. Raf böyle şeyler koyarız. Heh, gözüküyor gördüğünüz gibi. Çok güzel lan, buraları doldururuz böyle. Sonra bunlar ne? Map frame falan diyor da. Çubuk ve şeyden yapılıyor. Bunu böyle koy. Şöyle. Bu ne? Ha. Bu ne işe yarıyor? Bunu koyabiliyoruz mu? Yok lan. Böyle süs herhalde. Tamam, iyi, pek işe yaramıyor. Bunlar ne abi? Aa, bir dakika, bu süper olur şimdi, dur. Bundan ne lazım? Kağıt. Kağıt için kağıt var mı lan bizde?
<clears throat> Kağıt yok. Kağıt neyden yapılıyordu? Bir dakika. Şunlar işe yarayacak herhalde. Bunlardan mı yapılıyordu? Yok, bunlar şeker kamışı ama. Bir dakika. Bunları alalım. Ops, bir kasma oldu. Sorun değil. Bu çalışıyor mu? Bu nasıl çalışıyor lan, dursun. Bunun suyunu koyarım ben. Dursun orada. Evet ya, bu bölümde bayağı güzel şeyler yapacağız gibi gözüküyor. Baksana adamlar yapmış yani. 7-8 dakika olmuş. 7 dakika. Şimdi şuradan bir kağıt yapalım. Oluyorsa. Evet oluyor. Bak bunlar işe yaradı. İyi ki şey yapmışım yani, oraya dikmişim. Şimdi bunlar çok güzel bir şeye benziyor yani. Önce şunu yapacağız. Bunun için bu tamam. Şöyle. Şundan. Tamamdır. Şöyle. Aa, şey de lazım, dur. Sorun değil, yaparız yani. Malzeme çok zaten. Bir tane şöyle, bir tane böyle. Yok bu değil, dur şu. Lan ha. Buna bir şey yazabilseydik iyiymiş. Aynen, yazsaydık çok da iyi olurmuş yani. Ama bir şey yazılmıyor. Ben yazılıyor diye tahmin etmiştim yani. Oha, bunun süs lamba. Süslü lamba. Oha, ışık taşı ışık taşı istiyor lan, bizde yok. He, bizde yok. Ama şunlardan var, bunları da kırmak istemiyorum ya. Kırsam mı? Şunları kırayım lan. Ne olacak? Üstü açık ev. Satılık. Üstü açık ev. Şunları <laughs> şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şunlardan kaç tane yapabiliyoruz? Ha, 4 tane yaptık, tamam. Ha, oha, bu ne lan? Altın fener. Şundan bir yapalım ya. Değişik bir şey baksana. Şu şey lazım ama dur. Bunu dönüştürebiliyor muyduk? Evet tamam. Şimdi bize bir de cam lazım. Cam. O da var. Abi çok zahmetli ama bayağı da güzel bir şey olacak gibi. Yalnız akşam olmuş. Ben bir yatayım. Heh, bir dakika. Ne? He. Tamam yat.
Tamam. Yapalım. Bundan yapsam bundan yapacağım ben. Bir dakika, şunu şöyle, tamam. Şimdi şu camları koy. Şöyle. Ha, bir dakika. Bunu kırmak lazım. Bunun bir tanesini kıracağız mecbur. Ha, envanter de dolu. Gereksiz ne var abi? Gereksiz şu, gereksiz bu, gereksiz şu. Tamam ya, bunlar lazım bana. Tamam. Şimdi şunlardan koyacağız. Meşale. Altın. Ha, bir de bundan. Aa, yaptık lan. Abi süper oldu yani, baksana. Ben büyük bir şey tahmin etmiştim de. Olsun yani, bu da güzel. Aslında bunu mu yapsaydık ya? Bundan yaparız aslında. Bundan da yapacağım. Çok güzel durdu baksanıza. Süper yapmışlar. Helal olsun valla. Şimdi altınları koy. Bunun adı neydi abi, unuttum mu? Altın parçası. Evet, altın parçası. Şundan koy, cam koy. Tamam, bunu da buraya yerleştirdim mi? Oha. Yalnız süper. Lan bir dakika, bunlar çalışıyor mu lan karanlıkta? Şu meşaleler olmasaydı ve akşam olsaydı belki çalışırdı diye umuyorum yani. Çok güzel. Hatta bir dakika lan, sen gel. Sen de gel. Bu burada dursun. Bu da şöyle, tamam. Yatsak ölür müyüz lan burada? Yoktur. Ha, duvara koyunca şey çıkıyor şuradan. Ha, süper yapmışlar. Vallahi güzel oldu. Ay vallahi eksikten iyi bu eşyalar yani. Kurabiye kavanozu. Kurabiye nasıl yapılıyor? Kakao çekirdekleri hiç gerek yok. Dinner plate ne la? Quartz bloğu, buna da hiç gerek yok. Bu neymiş abi? Aslında dur. Meşe şeyi. Ha, bundan yapacağım ben. Bunu merak ediyorum.
Kitaplık. Kitaplığı da böyle. Heh. Buna kitap koyarız. Ama kitap abi yapsam mı ya? Neyse sonra yaparız yani sonra. Bu değil. Başka bundan yapacaktık. Dur. Yün. Cam. Cam nerede lan ha? Ve bunlar. Bu neymiş? Bu ne lan? Bu değişik bir şey, anlamadım. Başka ne var? Altın fener. Ne alaka lan, altın diyor. Demirden yapılı değişik bir şey. Bunu yapmayacağım. Bundan gerek yok. Heh, bundan diyordum ben işte. Şimdi önce şundan bir yapalım. Şunu koy. Çubuklar. Bu ve bu. Bir dakika, zaten koymuşuz, tamam. Bu şundan, tamam. Anladım. Bu ne lan? He. Tamam dur, şu yerden koyacağız. Nerede o? Şöyle. Niye olmadı? Niye olmadı lan? Akasya seed bag işte. Ha, iki tane koyacağız, tamam. Şöyle, ha tamam. Bu da kral şeyi diye tahmin ediyorum yani. Şöyle. Evet, koyulmuyor. Niye koyulmuyor lan? Allah Allah. Bunun altı var mı? Altını nasıl yapacağız? Baksana bunun altı, yani alt tarafı yok mu bunun yani? Bu mu ya? Bir dakika. Abi şu. Bundan bir yapalım ya. Bu niye koyulmuyor? Ha, bir dakika. Nasıl yapılıyordu? Nerede lan? Heh. Bir tane şundan, iki tane çubuk, bir tane de yün. Bu neymiş? Allah Allah. Bunlar niye koyulmuyor lan? Tamam, boş ver onu. Oha. Waypoint kompas. Pusula falan bunu yaparız da. Gerek yok ya. Renkli gözlük.
Burada 16, bu arada 16 dakika olmuş. Hemen şu gereksizleri yerleştireceğim ben şuraya. Hatta hepsini koy zaten, hepsi gereksiz sayılır. Şu sen gel. Sen gel, tamam. Şunları şöyle, bunları. Tamamdır, güzel şeyler yaptık. Baksana abi, çok güzel. Şuna da bir şeyler pasalım. Pasalım. <laughs> Fail. Bu neymiş? Daha hızlı yüzeriz diyor. Tamam. Evet, güzel şeyler bastık ve güzel şeyler yaptık. Ev eşyaları. Baksana bayağı gerçekçi yani. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.